Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Oğuzhan Koç şarkısıyla gönüllere taht kurdu ve muhteşem konserden muhteşem görüntüler paylaşıldı. Demet Özdemir sevgilisini, nişanlısını yalnız bırakmadan konserde onunla beraber şarkılar söyleyip eşlik etti ve işte o güzel ve tatlı görüntüleri sizlerle bölüşüyoruz ve beğeneceğinizi umuyoruz. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.